Tarikata da ihtiyaç var kardeşim. Süleymancılığa da ihtiyaç var. Efendim abi.
Abi inneddine indallahil İslam nasıl olacak o zaman abi?
Şimdi Allah'ın indinde din tektir. Şimdi Hristiyanlık ve Yahudilikteki hurafeler İslam'a göre değiştirilirse, İslam'a göre düzeltilirse din tek oldu. O da din. O da otomatik İslam olmadı mı o namı altında? Testi kaldı, teslis kalktı. Teslisi kaldırdı. Putları kaldırdı. E ne oldu? Hristiyanlık e, vitrini altında İslam. Hanif dini. E, yüz yirmi dört bin peygamber, dört kitap. Hepsi e, Barla'da demiyor mu ki Kur'an'dan ahsedilmiş? Hepsi bütün önceki kitaplar Kur'an'dan verilmiş. Peki Hristiyanlığı ve Yahudi'yi tavsiye etsen, düzeltsen İslam'a göre Yahudilik ismi altında İslam değil mi içi? O zaman tek, din tek olmadı mı?
Üstad abi Emirdağ doksan birde diyor. Kur'an gayet kuvvetli ve mantıki hakikati sair dinleri felsefe-i tabiiyenin savletinden ve galebesinden kurtarır diyor.
Ya.
Aynen öyle de bu hasiyet abi Risale-i Nur'da da var.
Evet.
Nasıl var mesela abi? Yani vesvese bir kavram ya abi. Bütün ümmetin ve bütün ehli dalaletin de ihtiyacı var mesela vesvese bahsine
Çünkü şey Hristiyanların da ihtiyacıdır vesvese.
Eski belagat ehli diyor, Kur'an'daki icaz ve icazı yakalamaya çalışmışlar. Yani kitaplarını ona benzetmeye çalışmışlar.
Kitaplarını Kur'an'a benzemiş.
Benzetmeye çalışmışlar oradaki belagat kaidelerini. Fakat Üstad bunu söylerken en acayip bu kaide Risale-i Nur'da var.
Yani Kur'an'da uygulanan geçmiş kavimdeki e, hura, hücum ediliyor ya felsefe vesaire. Tamamen bırakacak.
Evet abi.
Ama Kur'an geldi onları ne yapıyor? Ona gelen muhafaza etti.
Muhafaza etti.
Risale-i Nur olmasa şimdi Allah'ın ispatı nasıl olacaktı? Haşrın ispatı nasıl olacaktı? Vesvese nasıl yapacaksın yani?
Misal abi tarikat meselesini Risale-i Nur kadar mesela orijinal bir şekilde açıklayan daha bir telif eser yok.
Telvihat-ı Tisa değil mi?
Telvihat-ı Tisa.
yirmi dokuzuncu mektupta tarikatı bir tarikatçılar okusun bakalım. Tarikatta böyle tanımlama var mı? Evet doğru.
Yok.
Yok.
Ee, Risale-i
Hatta hatta ben şaşırmıştım ya. <laughs> Ne yapsak bıraksak da tarikatçı mı olsak demiştim. Meğer hakikatmiş.
İhtil, ihtilaflı meseleleri de tahsis ediyor zaten. Mesela diş meselesi olsun. Bunun gibi daha çok var yani.
Çok güzel. Aynı kan. Şeyi bulun bakalım. İnşaat İcaz'da ya ehlel kitap. Sizin siz sizi diyor bütün bütün kitaplarınızı terk etmeyi söylemiyor. Kitabını tavsiye ediniz. Ya ehlel kitap. Ee, şey bana bak şeyimi getirir misin sen? Özür dilerim şey. İşaret icazımı getir.
on beşinci söz dört yüz yedide de var abi.
Ne? dört yüz yedi.
Ya ehlel kitab, ya ehlel kitab.
Ha. Ha.
Orası.
dört yüz yedi. Sonra oku, bakayım orada var mı benim dediğim?
Ee, okuyorum abi.
Ondan sonra konumuza geçeceğiz de konumuzda hani çok konuştuğumuz şey olsun.
Evet, en ziyade kendine güvenen ve Kur'an'ın sözlerine karşı kulağını kapayan şu asr-ı hazır ve şu asrın ehli kitap insanları, Kur'an'ın ya ehlel kitap, ya ehlel kitap hitabı mürşidanesine o kadar muhtaçtır ki, güya o hitap doğrudan doğruya şu asra müteveccihdir.
Hı hı. Buldun mu? Yok da bana getirecek. Hadi buldunuz mu?
Ya ehlel kitap.
Şeyinizi size bütün dininizi dininizi diye gir. Dininizi bütün bütün bırakın demiyor diyor. Bütün bütün. Bütün bütün yaz. İşaret icaza gir. Sen şimdi devam et. Sen arama. Onlar arasın. Onlar böylelikle hem bu dersi hem onu takip etsin. Biz onlar bulun. Sizin vazifeniz şimdi o. Bütün bütün dininizi terk edin demiyor. Terk edin de bak. Bak böyle. Hadi bakalım.
Devam ediyoruz abi biz.
Evet.
Şimdi cevaba geçiyoruz abi. El cevap güzel bir cevaptır.
Hı.
Cevabı da veriyor zaten aynı zamanda. Güzel bir cevaptır. Şeref icazı Kur'an'a ait olduğundan. Yani bütün o Risale-i Nur'un tesiratı, yani bir sayfada bir kitapta olduğu gibi oradaki tesirat, oradaki şeref, kabiliyet icazı Kur'an'a ait olduğundan.
elli.
He?
İşaret elli.
İşaret icaz elli. Ey ehli kitap! İslamiyet'i kabul etmekte size bir meşakkat yoktur. Size ağır gelmesin. Zira size bütün bütün dininizi terk etmenizi emretmiyor. Ancak itikadınızı ikmal ve yanınızda bulunan esasat-ı diniye üzerine bina ediniz diye teklifte bulunuyor. Zira Kur'an bütün kütüb-ü salifenin güzelliklerini ve eski şeriatlarının kavaidi esasiyelerini cem etmiş olduğundan usulü muaddil ve mükemmildir. Yani taadil ve tekmil edicidir. Vesaire devam ediyor. Ya. E şimdi bütün bütün terk edin demiyor. İslam'a göre düzeltirsen o da İslam'dır. Evet. Yani bunu bir yerde desen işte aynı kanun. Dinimiz diğer dinlere böyle diyor. Tamam orada kal ama düzelt. E şimdi sen kalkıyorsun bir nurcu. Değil nurcular içindeki cemaat grubu taassup yapacağını Nakşi Kadiriye Mahmud Efendi diyorsun ki gel buraya. Olur mu? Orada kal. Orada kal çünkü o senin fıtratın o. Ama bunu okursan güçlü olursun. Daha güzel hizmet edersin orada.
Sana mesleğini bırak demiyor. Ama haşirle donatıl, Vesvese Risalesini oku, namazın hakikatini oku, Besmele'nin altı sırrı var, ruhla alakalı dokuz sözü oku. Yani gibi. E şimdi sen Vesvese Risalesi bilse bir Mahmud Efendi Hazretleri'nin cemaatinden birisi hocaya. Talebelerine bu vesveseyi anlatsa, veliler gelecek veya çocuk eve anlatacak. E ne olacak? Benim varamadığım yere varıyor. Buraya niye gelecek? Gelme arkadaş. Orada ol. Bu hakikatlarla orada hizmet et. Orada ol ya. Buradan gelip ne yapacaksın? Yani anlıyor musun? <laughs> Abi de bizimkiler de abi de hep böyle diyorsun da falan insanlar. Ya gelmesin kardeşim, ne gelecek? Bana yük olmaktan başka ne olacak ya adam gelecek ya? Niye geliyorsunuz diyorum. Fazla dünkü derste de söylüyorum. Niye geliyorsunuz arkadaşlar ya? Gidin istifade edeceksiniz. Ha edeceksin o zaman edin ya. E şimdi adama e, Kur'an böyle diyor diye kitaplara ben de aynı kanun Risale'de cari. Diyeceğim ki Nakşi Kaderi tarikat sen bırak buraya gel. Ne diyeceksin arkadaş? Ne sorun var senin? Bir dakika. Mahmud Efendi Hazretlerine Süleymancılardan ve tarikatçılardan buraya gelse ben farklı ne yapacağım ben ona? Bir ilim ve donatım. Namazını, namazı kıldıracaktık. Namazı kılıyor zaten orada. Değil mi? Oruç tutturacaktık. Kardeş oruç tut. Öyle değil mi? O tutuyor zaten. Televizyonlarda vesaire uzak dur. Bütün cemaat uzak, ondan uzak elinden geldiği kadar söylüyor.
Zaten Ramazan'da biz Rize'de bir ay kalıyoruz abi onlarla da.
Ha?
Muhammed Hoca'nın çocukları Mahmud Efendi cemaatinden ya.
Ha?
Bir ay onlarla biz bu Ramazan onlar her Ramazan beraber kalacağız yani.
Beraber kalıyorsun. Hem de hafıza.
Kendileri bak ders yapıyorduk Risale'de. Üç kişiydi onlar geldi, iki kişi geldiler. Yani diyor biz bu mevzuların üzerinde duruyoruz diyor, çözemiyoruz diyor. O güneş misali çok işimize yarıyor bizim diyor.
Ya şey, güneş misali. Bak Arapça ve hafız. Adamlar teravih kılıyor.
Akaid okuyorlar yani bir ufak misallerle çözüyorlar Risale'deki misallerle.
Akaid okuyor.
Biz çözemiyoruz diyor. Bizim mevzular bunun üzerine dönüyor diyor. O vahdet-ül vücud meselesi olsun.
Evet, ben Allah'ın bir anda farklı farklı iş yapması, hiçbir yerde yer, yer tutmaması ki daha geçen Tillo'dan aramışlardı. Ahize açık. Onlara koymuyor. Devamlı yaptığım ders yani. Vesaire. Bırakma kardeşim. Ben hepsini seviyorum. Niye? Ya arkadaş bu Vesvese Risalesini al. Orada talebeleri anlat. Ben mi anlatacağım orada? Sen anlat ya. Hep ben mi koşacağım bir yerlere? Sen bunu al, anlat. Git efendim Esma, Esma'yı anlat mesela. otuz ikinci sözü oku. Peki yirmi ikinci söz Allah'ı ispat et o çocuklara. İspatta kullan. Ne Allah aşkına ya fevkalade. Niye geleceksin buraya ya? Al onu oraya. Ne yaptı adam? Dün işte salı günü vesvese dersini dinledi. Şey vehim dinledi. Hemen ders daha çay içmeden doğru kursta talebelerin başındaydı. Tak e, durabilir mi? Anlatacak onu. Şu elimi böyle yapıyorum.
Vehim yoku yukarıya doğru var gösteriyor. Şeytan varı yok gösteriyor. Böyle tamam, bu, bu şekilde unutamaz. Bir istersen unutsun. Hiç kimse unutamaz. Mahsus yapıyorum. Ben tiyatro, maskaralık yapmıyorum. Şöyle yapıyorum. Yoku yukarıya çıkarıyor. Var. Şeytan burada vesvese varı yok etmeye çalışıyor. Amaların hani böyle hani var ya böyle şey konuşmalar gibi işaretle.
İşarettir abi.
Çünkü şeytan özelliği varı yok etmek ister. Varı yok etmek ister. İmanı olana imansızsın der. Abdesti olana abdestin yoktur der. Abdestin yoktur dediği zaman imza atın altına şeytan bile senin abdestin var diyor. Ama öyle konuşuyor seninle. Tercüme edeceksin de İngilizce konuşur gibi yabancı lisan kullanıyor. Şeytan diyorsa ki abdestin yok, var. Vehim ise onun lisanı da şu yabancı lisan. Farisi mi ne okuyor? Yoku var gösteriyor. Sen bana herhalde bunu demek istedin. Vehim yapar. Galiba hastayım. Vehim yapar. Bak yoku var gösteriyor. Ee, galiba ben iyi değilim. Vehim yapar. Ee, kalk.
Abdest ve vehmi olur mu abi?
Ha?
Abdest vehmi yoku var gösterir mi?
Yoku var gösteremez. Yapmaz yani. Ancak durur. Mesela şöyle. Durdum. Abdestin var mı yok mu? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ha, o abdestin yok. Eğer abdestin olsaydı şeytan durmazdı. Bazen diyor usta çok istisnadır. Şeytan dimağa girir karıştırır. Orayı da karıştırır. O zaman yoku var göstermeye de parmağı olur. Çünkü nefis şeytanın şakirdi olduğu için. Çok istisnadır ama. Onun için adamların psikolojisini, işlevini çalışırsan, şey, bilirsen olaydan sıyrılmak çok kolaydır. Şeytanın psikolojisi varı yok etmek üzerine kurulmuş. Varı yok. Vehmin ise yoku var göstermek üzerine kurulmuş. Sistem öyle çalışıyor. O zaman bildin işte. Mesela ben abdestim var mı yok mu? Kesin bilmiyorsam. Vallahi hiçbir şey hatırlamıyorum. Gidip abdest alıyorum. Bir bakıyorum abdestim var mı yok mu? Kesin bilmiyorsam. Vesvese geliyorsa kesinlikle almıyorum. Çünkü şeytan diyor ki abdestim var bana. Vesvese yoktur demesiyle var anlıyorum. Çünkü yabancı lisanı öyle onun. Hadi.